Merhaba arkadaşlar. İçinden geçtiğimiz şu sıkıntılı süreçte okullar tatil edildi ama karşımızda L G S gibi bir sınav gerçeği var. Ee, tarihi erteleme ihtimali olsa bile bu sınav bir şekilde yapılacak arkadaşlar. Bu konuda hem takipçilerimden hem öğrencilerimden bana çokça soru geliyor. Nasıl hazırlanabiliriz, neler yapabiliriz şeklinde. Ben de arkadaşlar bir ay boyunca hemen hemen her gün atacağım videolarla bu konuda sizlere destek olacağım. Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıkladığı bilgiler ışığında sadece ilk dönem konuları L G S sınavında çıkacak. Dolayısıyla ben ilk dönem konularını ilk konudan başlayarak bu kamp süresince anlatacağım. Videolarımızda konu anlatımları olacak, e, yeni sistem soruların çözüm taktikleri olacak ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı örnek sorular ve L G S sınavında çıkmış soruların çözümleri olacak. Bu noktada arkadaşlar yayınlarını beğendiğim, piyasadaki en profesyonel yayınlardan ve L G S soru tarzına çok yakın soruları olan Hız yayınlarını kullanacağım. E, bu videolardaki soruların tamamı Hız'ın etkinlik defteri, sekizinci sınıf soru bankası ve matematik uzmanı kitaplarından seçilerek oluşturuldu. Konu anlatırken not tutabilmeniz için arkadaşlar, e, videoda kullanılan tüm soruların P D F'leri açıklamalar kısmında link olarak paylaşılacak. Buradan soruları P D F olarak indirip üzerine not alabileceksiniz. Fazla vakit kaybetmeden hemen ilk konumuza geçelim. İlk konumuz çarpanlar ve katlar konusu. E, bu konunun içerisinde EBOB EKOK da var ama EBOB EKOK'u diğer bir videoda anlatacağım. Önce sadece çarpanlar ve katlar konusunu işleyeceğiz. Evet, ilk olarak arkadaşlar çarpanın tanımını yapalım. Her pozitif tam sayı iki pozitif tam sayının çarpımı olarak yazılabilir. Bu iki pozitif tam sayıdan her birine o sayının çarpanı denir veya böleni denir. Çok önemli. Bölen ve çarpan aynı şey. Örneğin otuz altı sayısını arkadaşlar çarpanları nasıl buluyoruz? Çarpanlar şu şekilde bulunuyor. bir ile başlamanızı tavsiye ediyorum. bir ile neyi çarparsak otuz altıyı verir? Tabii ki otuz altıyı. Daha sonra iki ile neyi çarparsak otuz altıyı verir? on sekizi. Daha sonra üçe geçiyorum. üç ile çarptığımızda otuz altıyı veren bir sayı var mı? Var. üç ile on ikiyi çarptığımızda otuz altıyı verir. dört ile dokuzu çarptığımızda otuz altıyı verir. beşe geçiyorum. Ama beş ile çarptığımda otuz altıyı veren herhangi bir sayı yok. Dolayısıyla altıya geçiyorum. altı ile altıyı çarptığımda otuz altıyı verir. Burada bakın iki sayı da aynı olmuş oldu. Yani tekrar aynı sayıya gelmiş olduk. Öyleyse çarpanları bulma işlemimiz tamamlanmış oldu. Bu çarpanları şöyle küçükten büyüğe doğru yazarsanız bir, iki, üç. Tabi aynı çarpanı iki defa yazmıyorsunuz. Görüldüğü gibi arkadaşlar otuz altı sayısının dokuz tane çarpanı var diyeceğiz. Bunlar aynı zamanda otuz altı sayısının bölenleri, unutmayın. Burada arkadaşlar söylemek istediğim bir diğer husus. Denemelerde karşımıza çıkabilecek olan sorular var. Örneğin bir tane çarpanı olan hangi sayı var? Arkadaşlar sadece birin bir tane çarpanı var. birin bir tane çarpanı veya böleni var. Bir diğer husus, denemelerde çıkabilecek bir diğer soru tipi de e, hangi sayıların tek sayıda çarpanı var? Tek sayıda çarpanı olan sayılar hangileri?
Burada bakın dokuz tane otuz altının çarpanı vardı tek sayıda. Arkadaşlar sadece tam kare sayıların tek sayıda çarpanı olmuş oluyor. Örneğin dört sayısının kaç tane çarpanı var? bir var, iki var ve dört var. üç tane bakın tam kare. Yine dokuz sayısının çarpanları kaç tane? bir var, üç var ve dokuz var. üç tane. Yine on altı sayısına bakalım çarpanları neler? bir var, iki var, dört var, sekiz var ve on altı var. Bakın beş tane. Demek ki tam kare olan sayıların tek sayıda çarpanları oluyor. Bu da denemelerde sıkça sorulan bir bilgi. Ee, arkadaşlar asal sayıları biliyoruz. Az sonra anlatacağım ama yine de hatırlatmış olalım. Asal sayıların da hep iki tane çarpan olur. bir ve kendisi. Örneğin işte on yedi sayısının kaç tane çarpanı var? iki tane, bir ve on yedi gibi. Yine bu da denemelerde sıkça karşımıza çıkıyor. Eğer iki tane çarpanı var diyorsa o sayının asal sayı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Hemen örneğimize geçelim. Birinci örneğimizde altmış altı sayısının asal olmayan pozitif tam sayı çarpanlarının toplamı kaçtır diye sorulmuş. Hemen altmış altı sayısının önce bir çarpanlarını bulalım. altmış altı sayısının çarpanlarını nasıl buluyorduk? bir ile başlıyorduk. bir ile neyi çarparsak altmış altıyı verir? bir ile altmış altıyı. iki ile neyi çarparsak altmış altıyı verir? otuz üçü. üç ile neyi çarparsak altmış altıyı verir? yirmi ikiyi. dört ile çarptığımızda altmış altıyı veren yok. beş ile çarptığımızda altmış altıyı veren yok. Ama altı ile on biri çarptığımızda altmış altıyı veriyor. yedi ile çarptığımızda yok. sekiz ile yok. dokuz ile yok. on ile yok. on bir tekrar başa dönmüş oluyoruz. Bakın on biri burada bulmuştuk zaten. Öyleyse çarpanları bulma işlemimiz tamamlandı. Bu sayıları şu şekilde şuradan başlayarak küçükten büyüğe doğru yazdığımızda çarpanları bulmuş oluyoruz. Bize peki neyi sormuş? Bu çarpanlardan asal olmayanların toplamını sormuş. Asal sayıları az sonra anlatacağız ama yine de biliyoruz asal sayıları. altıncı sınıfta görmüştük. Hangileri asal? iki burada asal sayı, üç asal sayı, bir de on bir asal sayı. Bunlar bir ve kendisinden başka hiçbir sayıya bölünmüyor. Geriye kalanlarını toplamamız gerekiyor. Küçükten büyüğe doğru yazarsak bir var, altı var, yirmi iki var, otuz üç var ve bir de altmış altı var. Bunların hepsini topladığımızda yüz yirmi sekiz yaptığını göreceğiz. Yani cevabımız D seçeneği olacak. Hemen geçelim ikinci örneğimize. İkinci örneğimizde Metin Bey seksen kilogramlık fındığı her birinde eşit miktarda fındık olacak biçimde torbalar halinde satmak istiyor. Torbalardaki fındık miktarları kilogram cinsinden tam sayı olduğuna göre torbaların kaçar kilogram olabileceğini bulunuz demiş. Bu da arkadaşlar yeni sistem sorulara alışmamız açısından çok önemli bir soru. seksen kilogram fındığı biz eşit olarak torbalara doldurmak istiyormuşuz. Öyleyse bir torbanın alacağı miktar sekseni bölen bir sayı olmalı. Yani biz burada seksenin bölenlerini bulmalıyız. Çünkü sekseni tam bölen bir sayı olmazsa e, her torba eşit olmayacaktır. Örneğin on beş kilogramlık torbalara biz bunları doldurmak istersek on beş, otuz, kırk beş, altmış, yetmiş beş ve geriye beş kilogramlık bir torba kalacak. Yani bütün torbalar eşit olmayacak. Öyleyse bizim torbaların alacağı fındık miktarı sekseni bölen bir sayı olmalı. Peki bölen demek ne demekti? Bölen çarpan aynı şeydi. Yani bu soruda aslında bize seksenin çarpanları soruluyor. Hemen başlayalım. Nasıl buluyorduk seksenin çarpanlarını?
bir ile başlıyorduk. bir ile neyi çarparsak sekseni verir? bir ile sekseni. iki ile neyi çarparsak sekseni verir? kırkı. üç ile yok. dört ile çarptığımızda sekseni veren yirmi var. beş ile çarptığımızda sekseni veren on altı var. Bir kenarda bölerek de bulabilirsiniz. altı ile çarptığımızda sekseni veren bir sayı yok. yedi ile yok. Ama sekiz ile onu çarptığımızda sekseni verir. dokuz ile çarptığımızda sekseni veren bir sayı yok. E, ona tekrar geldiğimizde zaten on burada yazılı olduğu için işlemimizin tamamlanmış olduğunu buradan anlıyoruz. Demek ki torbalardaki fındık miktarı bir kilogram olabilir, iki kilogram olabilir, dört kilogram olabilir. Bu şekilde bakın seksenin çarpanları olabilir. Şuradan başlıyoruz. Küçükten büyüğe doğru bu şekilde yazabilirsiniz. Geçelim üçüncü sorumuza. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayı ve alanı elli altı santimetre kare olan bir dikdörtgenin kısa kenar uzunluğunun santimetre cinsinden alabileceği kaç farklı tam sayı değeri olduğunu bulunuz. Evet, bu soru da arkadaşlar yine yeni sistem sorulara geçiş için, hazırlık için güzel bir soru. Burada bir dikdörtgenimiz var ve dikdörtgenimizin alanı elli altı santimetre kare ve kenarları arkadaşlar tam sayıymış. Biz biliyoruz ki dikdörtgenin kısa kenarıyla uzun kenarını çarptığımızda bize alanını verir. Yani buraya A dersek, buraya B dersek bu iki sayının çarpımı elli altıyı vermeli. Öyleyse yine biz elli altının çarpanlarını bulacağız. Yani çarpımları elli altıyı veren iki sayı bulmaya çalışacağız. Nasıl buluyorduk? bir ile başlıyorduk. bir ile çarptığımızda elli altıyı veren elli altı var. iki ile neyi çarparsak elli altıyı verir? yirmi sekiz var. üç ile çarptığımızda elli altıyı veren bir sayı yok. dört ile çarptığımızda elli altıyı veren on dört var. beş ile çarptığımızda elli altıyı veren yok. altıya yine bölünmüyor. Ama yedi ile çarptığımızda elli altıyı veren sekiz var. Sonra tekrar sekize geçeceğimiz için de sekiz de burada yazıldığı için de işlemimiz tamamlanmış oldu. Demek ki kenarlarımız bire elli altı olabileceği gibi ikiye yirmi sekiz de olabilir. Kısa kenar dört, uzun kenar on dört de olabilir veya kısa kenar yedi, uzun kenar sekiz olabilir. Bize sorulan ne? Kısa kenar uzunluğunun alabileceği kaç değer var? Öyleyse kısa kenarımız bir olabilir, iki olabilir, dört olabilir ve yedi olabilir. dört tane diyeceğiz buna cevap olarak. Diğerleri ise uzun kenar olmuş oluyor. Evet, geçelim diğer sayfamıza. Sırada arkadaşlar asal sayılar var. Asal sayı bir ve kendisinden başka çarpanı yani böleni olmayan birden büyük doğal sayılara asal sayı deniyor. Negatif asal sayı yok arkadaşlar. Asal sayılar bakın ikiden başlıyor. bir asal sayı değil. Bunun altını çizelim. En küçük asal sayımız iki. Ondan sonraki asal sayılarımız üç, beş, yedi gibi hep tek sayılar. Çift olan sadece iki var asal sayılar içerisinde. Ama bütün tek sayılar da asal sayı değil. Örneğin dokuz üçe bölündüğü için asal değil. on bir asal, on üç asal ama on beş üçe ve beşe bölündüğü için asal sayı değil. Burada birden yüze kadar bütün asal sayıları görebiliyoruz. Bunları bilmemizde fayda var arkadaşlar. Geçelim diğer sayfamıza.
Pozitif tam sayıları asal olan çarpanlarının çarpımı şeklinde yazmaya asal çarpanlarına ayırma denir. Bunu az önceki yaptığımız işlemle karıştırmayalım. Az önceki yaptığımız şey tüm çarpanları bulma işlemiydi. Burada ise asal çarpanlarına ayırma yöntemi diyoruz. Örneğin yüz seksen sayısının asal çarpanlarını bulmaya çalışalım. Nasıl yapıyoruz? Yanına bir çizgi çekerek en küçük asal sayıya bölerek başlıyoruz. En küçük asal sayı ikiye bölünüyorsa hemen bölelim. ikiye böldüğümüzde doksan olacak. E tekrar ikiye bölünüyor. E, kırk beş olur. Şimdi ikiye bölünmüyorsa ikiden sonraki asal sayımıza geçiyoruz. üç var sırada. üçe bölünebilir. kırk beşi üçe bölersek on beş. on beşi üçe bölersek beş. Şimdi bu da üçe bölünmediği için üçten sonraki asal sayıyı beşe geçiyoruz. beşe bölünmüş oldu. yüz seksen sayısını nasıl yazarız? Asal çarpanlarına ayrılmış olarak. Bakın iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç çarpı beş. iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç çarpı beş. Buradan tüm çarpanlarını bulamıyoruz. Buradan arkadaşlar asal çarpanlarını görüyoruz. Şöyle de yazılabilir. Üslü sayıları öğrenmiştik. iki tane ikinin çarpımı yerine iki üzeri iki, iki tane üçün çarpımı yerine üç üzeri iki, bir de beş yazılabilir. yüz seksen sayısının asal çarpanlarına ayrılmış şekli. Bazı öğrenciler şu yanlışa çok düşüyorlar. Buradan sayıyorlar. bir, iki, üç, dört, beş tane asal çarpanı var. Halbuki yanlış. Bu sayının arkadaşlar şuradan baktığımızda iki, üç ve beş. üç tane asal çarpanı var. üç tane asal çarpanı. Geri kalan çarpanları ise asal olmayan çarpanlar. Bir diğer yöntemimiz ise şu şekilde. yüz sekseni oklarla asal çarpanlarına ayırıyoruz. Buna da çarpan ağacı yöntemi diyoruz. Ee, en küçük asal sayı iki. iki ile neyi çarparsak yüz sekseni verir? doksanı. Buraya sol tarafa küçük olan en küçük asal sayımızı, sağ tarafa da geriye kalan çarpanı yazıyoruz. Sonra bu büyük olanı tekrar asal çarpanlarına ayırıyoruz. Peki doksanın tekrar iki var değil mi çarpanlar arasında? Evet var. iki ile neyi çarparsak doksanı verir? kırk beşi. Ee, sonra kırk beşi büyük olanı tekrar asal çarpanlarına ayıracağız. Sol tarafa küçük olan asal sayı yazacağız. ikiye artık bölünmediği için üç yazacağız. Buraya da on beş kalmış oluyor. Sonra bu büyük olanını tekrar asal çarpanlarına ayıracağız. Küçük olanını bu tarafa, büyük olanını bu tarafa yazdık. Ve işlemimiz tamamlanmış oldu. Artık e, üç ve beşin başka çarpanları yok. Şuradan şurada, şöyle başlayarak bu sayıların hepsini çarparsak yine bize yüz seksenin çarpanlarını vermiş olacak. Bakın iki var, iki var, sonra üç var, üç var ve beş var. Buna da biz çarpan ağacı diyoruz. Bu çarpan ağacında verilmeyen eğer bölgeler olursa, örneğin şuradaki on beş verilmemiş olursa alttaki iki okun ucundaki sayıyı çarparak bunu bulabiliriz. Veya bu kırk beş verilmemiş olduğunu düşünelim. Yine bu iki okun ucundaki üç ve on beşi çarparak bu sayıyı da bulabiliriz. Bu da ikinci yöntemimiz. Burada bir formülden de bahsetmek istiyorum. Eğer yüz seksen sayısının kaç tane çarpanı var diye sorarsa, pozitif çarpan sayısını sorarsa, sayı büyük ya bakın, burada teker teker bakmak yerine şöyle bir yöntemimiz var. yüz seksen sayısını asal çarpanlarına ayırıyorsunuz ve asal çarpanlarını ayırdıktan sonra asal çarpanların üstlerinin birer fazlasını çarpıyoruz. Mesela şurada görünmeyen bir bir var.
Öyleyse ikinin üzerindeki ikinin bir fazlası nedir? üç. E, buradaki üçün üstündeki sayının bir fazlası üç. Ve buradaki birin yani beşin üstünün bir fazlası iki. Bunları çarparak biz neyi bulacağız arkadaşlar? yüz seksen sayısının pozitif çarpan sayısını bulacağız. Bu da bir kural olarak aklınızda kalsın. Eğer denemelerde böyle bir soru çıkarsa zaten bunun kuralını size verecek. Ama önceden görürseniz soruyu çözmek sizin için birazcık daha kolay olacaktır. Tekrar ediyorum. Asal çarpanları ayırdıktan sonra üstlerinin birer fazlasını çarptığımızda yüz seksenin pozitif çarpan sayısını veriyor. Yani yüz sekseni çarpanlarını bulduğumuzda on sekiz tane çarpanı çıkacakmış veya böleni. Geçelim sıradaki sayfamıza. Örnek dörtte arkadaşlar bir çarpan ağacı görüyoruz. Yandaki çarpan ağacında her harf bir sayıya karşılık geldiğine göre soru işaretiyle gösterilen yere hangi sayı gelmelidir denmiş. Şimdi şurada verilen bir tek yetmiş beş var bakın. Öyleyse ben yetmiş beşi buraya yazıyorum ve iki tane okumu çekiyorum. yetmiş beşin çarpanlarını ayırırken önce küçük olan asal çarpanı sol tarafa yazıyorduk. iki yok burada, üç var ama yetmiş beş üç ile neyin çarpımıdır? yirmi beşin. Peki yirmi beş hangi asal sayıların çarpımıdır? beş ve beşin. Öyleyse biz buradaki C'yi bulmuş olduk. C beş. E buradaki B'yi de bulmuş olduk. B yirmi beş. A'yı da bulmuş olduk. A ise arkadaşlar şuradaki sayımız yani üç olmuş oldu. Ee, bizden istenen soru işareti yerine gelen sayı sorulmuş. Biz A'yı üç bulduğumuza göre buraya üçü yerleştiririz. Ve bu ikisinin çarpımı bize soru işaretini verecektir. üç çarpı yetmiş beşten cevabımız iki yüz yirmi beş olacak. Geçelim sıradaki sayfamıza. Evet, sıradaki sorumuzda arkadaşlar yanda verilen sayı bulmacasındaki boyalı olmayan karelere birden sekize kadar olan doğal sayıların tümü yazılacaktır. Karelerin dışında verilen sayılar bulunduğu satırdaki veya sütundaki sayıların çarpımıdır. Buna göre x artı y ifadesinin değerini bulunuz demiş. Böyle sorulara nasıl başlanır? Şimdi burada tabii ki birden sekize kadar olan sayılarımızı bir yazalım. Buradaki önemli sayılardan bir tanesi örneğin yedi. Çünkü yedi asal bir sayı ve burada yedinin ortak olarak çarpanı olduğu sayılara bakarsanız elli altı ve kırk iki var. yedi hem kırk ikinin çarpanı hem de elli altının çarpanı. Öyleyse ben bu ikisinin kesiştiği şu kutuya yediyi yazarak başlıyorum. yediyi yazdıktan sonra zaten bu kutu dolu olduğu için burası çok rahatlıkla bulunabilir. yedi ile neyi çarparsam elli altıyı verir? Tabii ki sekizi çarparsam elli altıyı verecektir. Daha sonra arkadaşlar buradaki kullandığımız yedi ve sekizin üzerlerini çizelim ve otuz iki sayısına odaklanalım. Şimdi buradaki sayımız sekiz. Öyleyse diğer iki kutunun çarpımı dört olmalı ki bize otuz ikiyi versin. sekiz kere dört otuz iki. Peki çarpımları dört olan ne var burada baktığımızda? bir ve dört var. bir ve dördü biz nasıl yerleştireceğiz? E, tabii ki on beşin çarpanları arasında dört olmadığı için biri yukarıya, dördü ise aşağıya yazarak yerleştirmemiz gerekiyor.
Geriye kaldı on beş. on beşi çarpımları on beşe veren şu iki kutu ne olmalı? on beş olmalı ki bir ile çarptığımızda on beşi versin. Peki geriye kalan sayılarda on beşi veren ne var? üç ve beş. Buraya da üç ve beşi yerleştirelim. Ama kırk ikinin içerisinde beş çarpanı olmadığı için tabii ki üçü buraya, beşi de buraya yerleştirmek gerekiyor. bir ve dördü de kullanmıştık. Onları da çizelim. Geriye iki ve altı kaldı. Öyleyse bunları çarptığımızda üç kere yedi yirmi bir, kırk ikiyi vermesi için burada ikiye, e, geriye burada da altı kalmış oldu. Bizden istenen x sayısı bu sütundaki iki sayının çarpımıdır. Yani otuz. Y sayısı ise bu satırdaki üç sayının çarpımıdır. Yani iki kere altı on iki, on iki çarpı dört kırk sekiz olacaktır. Bizden istenen x artı y, öyleyse cevabımız yetmiş sekiz olmalı. Geçelim sıradaki sorumuza. Sıradaki sorumuz Mehmet amca çevre uzunluğu yüz kırk dört metre olan kare şeklindeki bahçesinin çevresine köşelerine de dikilmek şartıyla eşit aralıklar ile çam ağacı dikecektir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi iki çam ağacı arasındaki mesafe olamaz? Yine yeni sistem sorulara geçiş için güzel bir soru. Hemen bir kare çizerek olayı anlamaya çalışalım. Örneğin şu bizim karemiz olsun. Bunun çevre uzunluğu yüz kırk dört ise bazı arkadaşlar çevre ile alanı karıştırıyorlar. Çevre uzunluğu demek arkadaşlar bu dört tane çubuğun uzunluğunun toplamı. Öyleyse ben bu yüz kırk dördü dörde bölerek bir kenarının kaça eşit olduğunu bulabilirim. yüz kırk dördü dörde böldüğümde bir kenar uzunluğunun otuz altı santim olduğu çıkacaktır. Şimdi öyleyse ben bu otuz altı santimlik bir kenarına ve köşeleri de dahil olmak üzere ağaç dikeceğime göre ve ağaçlar arasındaki mesafeler eşit olacağına göre, e, buradaki iki ağaç arasındaki mesafe otuz altıyı bölen bir sayı olmalı. Yani otuz altının çarpanları olmalı. Nedir otuz altının çarpanları? bir çarpı otuz altı, iki çarpı on sekiz, üç çarpı on iki, dört çarpı dokuz, altı çarpı altı. Başka da çarpanı yok. Öyleyse iki ağaç arasındaki mesafe birer metre aralıklarla dikilebilir ağaçlar, ikişer metre aralıklarla dikilebilir. Bunlar olduğu zaman bütün aralıklar eşit olacaktır. Ama sen tutup da beşer metre aralıklarla ağaç dikemezsin. Çünkü beşer beşer diktiğinde son olarak bir metre kalır değil mi? otuz beşinci metreye bir ağaç diktiğimizde geriye bir metrelik bir kısım kalacaktır. Bu da ağaçlar arasındaki mesafenin eşit olmaması anlamına gelecektir. Öyleyse arkadaşlar iki ağaç arasındaki mesafe bu çarpanlar olabilir. altı çarpanlar arasında var. Bakıyorsunuz on iki de var çarpanlar arasında, on sekiz de var. Ama sekiz olamaz iki ağaç arasındaki mesafe diyeceğiz. Geçelim sıradaki sorumuza. Sıradaki sorumuzda asal çarpanları iki ve beş olan iki basamaklı kaç tane doğal sayı vardır diye sorulmuş. Asal çarpanları iki ve beş ise arkadaşlar bu sayının iki ve beşin dışında asal çarpanı olmamalı.
Bir de iki basamaklı olacakmış. Öyleyse hemen düşünmeye başlayalım. iki ve beş birer tane kullanılırsa iki basamaklı sayıyı veriyor. Evet, on sayısı hem iki basamaklı hem de asal çarpanları iki ve beş. Peki başka ne olabilir? Burada iki tane iki, bir tane beş kullanarak yine asal çarpanları iki ve beş olan bir sayı yazabiliriz. Bu da ne yapacaktır? dört çarpı beşten yirmi. Peki ikinin küpü desek yine iki ve beşi kullanarak asal çarpan olarak, yani üç tane iki, bir tane beş sayısını çarptığımızda kırkı verecektir. Yine bu da iki basamaklı bir sayı. iki üzeri dört çarpı beş desek on altı çarpı beşten yine bu da iki basamaklı ve sadece iki ve beş asal çarpanlarından oluşan bir sayı. Ama iki üzeri beş otuz iki yapacaktır. otuz ikiyi de beş ile çarptığımızda iki basamaklı olmayacaktır. üç basamaklı olacaktır. Peki başka var mı? Evet, başka var. Bir de beşin kuvvetlerini düşelim. Mesela beşi ikinci kuvvetini alalım. yirmi beş çarpı ikiden elli, iki basamaklı bir sayı ve sadece iki ve beş çarpanlarından oluşuyor. Peki başka var mı arkadaşlar? beşin küpünü aldığımızda yüz yirmi beş yapacaktır. üç basamaklı olur. Veya beşin karesiyle ikinin karesini çarptığımızda yine yüz yapacaktır. Yani bu da üç basamaklı olacaktır. Öyleyse arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş tane iki basamaklı sayının asal çarpanlarının iki ve beş olduğunu söyleyebiliriz. Hemen geçelim sekizinci sorumuza. sekizinci sorumuzda yukarıdaki tahtada yazılı sayılardan hangisinin asal çarpanlarının sayısı diğerlerinden fazladır diye sorulmuş. Şimdi çarpan bulma olayıyla asal çarpan bulma olaylarını karıştırmayalım. Çarpan bulurken otuzun çarpanları bir çarpı otuz, iki çarpı on beş, üç çarpı on, beş çarpı altı şeklinde buluyorduk. Asal çarpanlarını bulursak, bulurken ise otuzun yanına çizgi çekiyoruz. ikiye böldüğümüzde on beş, üçe böldüğümüzde beş, beşe böldüğümüzde bir. Buradan da yine asal çarpanlar bulunur ama bu biraz daha pratik asal çarpan sorulduğunda. Bakıyorsunuz üç tane asal çarpanı var otuz sayısının. Hemen yazalım. üç tane asal çarpanı var. Peki kırk sekiz sayısının asal çarpanları kaç tane? ikiye bölüyorum yirmi dört, ikiye bölüyorum on iki, ikiye bölüyorum altı, ikiye bölüyorum üç, üçe bölüyorum bir. Sakın bunları sayıp beş tane demeyin. Burada sadece iki ve üç, iki tane asal çarpanı var diyeceğiz kırk sekiz sayısının. iki yüz kırk üç sayısının asal çarpanlarına bakalım. iki yüz kırk üç sayısının asal çarpanlarına bakarken ikiye bölünmeyeceği için üçe bölerek başlıyoruz. üçe bölünüp bölünmediğini de rakamlar toplamından bakabilirsiniz. Rakamlarını topladınız, dokuz yaptı. Öyleyse üçe bölünür. iki yüz kırkı üçe böldüğümüzde seksen bir. seksen bir tekrar üçe bölünür yirmi yedi. yirmi yedi üçe bölünür dokuz. dokuz üçe bölünür üç. üç de üçe bölünür bir. Burada bakın beş tane değil bir tane asal çarpanı var. O da üç. altmış dört sayısında aslında biliyorsunuz asal çarpanları sadece ikiden oluşuyor. ikiye bölersek otuz iki, ikiye bölersek on altı, ikiye bölersek sekiz, tekrar ikiye böldük dört, ikiye böldük iki ve ikiye böldük bir. Öyleyse bunun da bir tane asal çarpanı var. O da sadece iki. Öyleyse hangisinin diğerlerinden fazla asal çarpanı var? Cevabımız A şıkkı, yani otuzun diyeceğiz. Geçelim sıradaki sorumuza.
Dokuzuncu sorumuzda aşağıdaki birim kareli zeminde bir birim karelik yapışkan kağıtlar kullanılarak, bakın şu sarı olan bir bölgeye bir birim karelik yapışkan kağıt diyoruz. Kareli zemin dışına taşmadan farklı boyutlarda dikdörtgenler elde edilecektir. on iki tane yapışkan kağıt ile kareli zemin dışına taşmadan iki farklı dikdörtgen elde edilmiş bakın. Dikkat ederseniz iki çarpı altıdan on iki tane yapışkan kağıt kullanılarak dikdörtgen elde edilmiş. Burada ise üç çarpı dörtten yine on iki tane yapışkan kağıt kullanılarak bir dikdörtgen elde edilmiş. Yani sorularda, yeni sistem sorularda örnekler çok önemli. Bu örneği iyi anladığınız zaman, ki şu açıklamadansa örnek daha anlaşılır oluyor genelde. Örneği iyi anladığınız zaman soruyu çok kolay çözebileceksiniz. Gelelim sorumuza. Buna göre otuz tane yapışkan kağıt ile kareli zemin dışına taşmadan kaç farklı dikdörtgen elde edilir denmiş. Şimdi arkadaşlar dikdörtgenin biz biliyoruz ki kısa kenarında kaç tane kullandıysak, uzun kenarında da kaç tane kullandıysak bununla bunu çarptığımızda bize yapışkan kağıt adedini veriyordu. Örneğin burada iki çarpı altı on ikiyi verdi. Burada ise üç çarpı dört on iki tane yapışkan kağıdı verdi. Öyleyse biz dikdörtgenin eninde kaç tane kullanacağız, boyunda kaç tane kullanacağız? Bunların sayısını bulurken otuzun çarpanlarını aslında bulmamız gerekiyor. Neydi peki otuzun çarpanları? bir ve otuz var, iki çarpı on beş var, üç çarpı on var, bir de beş çarpı altı var. Öyleyse dikdörtgenimizin kenarları e, bire otuz olabilir mi? Normalde evet, bir sırada bir tane böyle uzunlamasına otuz tane yapışkan kağıt kullanarak yapabiliriz ama burada önemli bir husus vardı. Kareli zemin dışına taşmadan yapmamız gerekiyordu. E, kareli zeminin boyunu bir sayalım. Kaç tane kareden oluşuyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane kareden oluşuyor. Halbuki bizim bu dikdörtgenimiz otuz uzunluğunda. Dolayısıyla bunu oluşturamayacağız. Yani şunu eliyoruz. ikiye on beşi de oluşturamayız. Çünkü bunun da uzun kenarında on beş tane gerekiyor. Fakat bizim kareli zeminimiz on tane kareden oluşuyor. Ama bu oluşabilir değil mi? üç ve on olabilir. Çünkü buraya sığıyor, buraya da sığıyor. Yine de biz yatay uzunluğumuzu da sayalım. Kaç tane kareden oluşuyor? iki, üç, dört, beş, altı tane kareden oluşuyor. Öyleyse bu olabilir. beş ve altı bu da sığar değil mi? Hem eni hem boyu buraya sığıyor kareli zemine. Öyleyse otuz tane yapışkan kağıt kullanarak kareli zeminin dışına taşmayan iki tane farklı dikdörtgen yapabiliyoruz diyeceğiz. Geçelim onuncu sorumuza. onuncu sorumuzda arkadaşlar son olarak bir yeni sistem soru çözeceğiz ve konumuzu bitireceğiz. Bundan sonraki videomuzda ise ve yine çarpanlar ve katlar konusundan tamamen yeni nesil sorular çözeceğiz. Sorumuzda diyor ki apartmanlar adlı zeka bulmacası değişik ebatlarda yazılan sayılar ve tablonun dışında verilen sayılar kullanılarak oynanır. Bu tablolarda verilen sayılar apartmanın yüksekliğini, tabloların dışındaki sayılar ise o yönden bakıldığında kaç apartman görüldüğünü ifade etmektedir. Buradan çok bir şey anlamadıysak bile örnek çok önemli bizim için. Hemen örneğimizi inceleyelim. Yandaki üç çarpı üçlük tabloda ilk satırdaki apartman yükseklikleri bir, iki ve üç olduğunda batıdan bakınca üç apartman görünür demiş. Şimdi arkadaşlar şuralara apartmanın yükseklikleri yazılıyor kutunun içlerine. Buradaki apartman bir katlı, buradaki apartman iki katlı, buradaki apartman üç katlı. Eğer sen buradan bakarsan buradaki apartmanlara, e, tabii ki en kısa apartman en önde olduğu için arkasındakilerini görebiliyorsun. Kaç apartmanı görebilirsin? Burada küçükten büyüğe doğru gittiği için üçünü de görebilirsin. Eğer buradan bakıyorsak, e, buradaki apartman üç katlı ya, en önde duran üç katlı. Arkada duran bir katlı olduğu için buradan bakan bir insan arkadakini göremeyecek. Onun arkasındaki de iki katlı olduğu için onu da göremeyecek. Yani buradaki en büyük apartman en önde verildiği için sadece en öndekini görecek. O yüzden buraya gördüğü apartman sayısı yazılmış. Yani bir apartman görmüş burada, buradan bakan bir insan. Aynı şekilde buradan bakan bir insan iki apartman görecektir. Çünkü ikiden sonra büyük olan apartman verilmiş. Bu daha küçük olduğu için bunu görecek. Bunun arkasında üç katlı apartman var. Onu da görecek. Fakat arkasındaki bir katlıyı göremeyecek. Değil mi? Çünkü bu küçük kalmış oldu. Bunların arkasında kalmış oldu. Mantık anlaşılmıştır herhalde. Şimdi gelelim sorumuza. Lia otuz altı sayısının tüm, bakın tüm pozitif tam sayı çarpanlarının tablonun içinde kullanılacağı aşağıdaki verilen apartmanlar bulmacasını çözecektir. Buradaki bilgiler çok önemli. Yani yeni sistem sorularda şu bilgilere çok dikkat edeceksiniz. Çünkü tüm pozitif çarpanları diyor. Hemen ben otuz altının tüm pozitif çarpanlarını bulmak istiyorum. bir çarpı otuz altı, iki çarpı on sekiz, üç çarpı on iki, dört çarpı dokuz ve altı çarpı altı. Kaç tane bakın? iki, dört, altı, sekiz, bir tane de altı var. dokuz tane çarpanı var. Peki burada kaç kutu var? Burada da dokuz kutu var. Yani biz dokuz kutuya bu dokuz sayıyı yerleştireceğiz. Burası çok önemli. Burayı eğer kaçırırsanız soruyu yapamazsınız. Şimdi on iki burada kullanılmış. on ikiyi artık kullanmayacağımız için üzerini çiziyorum. altıyı kullanmışız. Üzerini çiziyorum. altılar da gitti. Ee, üç kullanılmış. üçü de çizdim. Geriye kullanmam gereken sayılar bunlar. Şimdi nereden başlayalım? Nereden başlayalım? Mesela şuradan başlayalım. Buradan bakan bir insan üç apartman görüyorsa o zaman bu on ikiden, on ikiden sonraki apartman daha büyük bir apartman olmalı. Ondan sonraki apartman da daha büyük katlı bir apartman olmalı ki üçünü de görebilsin. Öyleyse biz buraya otuz altının on ikiden büyük çarpanlarını yazacağız. on ikiden büyük hangi çarpanlar var? Sadece on sekiz ve otuz altı var. Öyleyse buraya hemen yerleştirelim. Burası on sekiz olmalı. Burası da otuz altı olmalı. Unutmayın burada A yazıyordu. A'yı bulduk. A kesinlikle on sekizdir. Şimdi geçelim nereye? Mesela şuraya bakalım arkadaşlar. Burada bir apartman görünüyormuş. Zaten on sekiz çok büyük olduğu için diğerleri gözükmeyecek. Tamam, buradan altıdan küçük çarpanlar yazılacak ama dört de var, iki de var, bir de var. Kesin bir şey söyleyemiyorum. Şuraya bakalım isterseniz. Burada üç apartmanda gözüktüğüne göre yine küçükten büyüğe doğru dizilmeli çarpanlar. Yani şuraya yazacağımız çarpan ve buraya yazacağımız çarpan üçten küçük olmalı. üçten küçük hangi çarpanlar var? bir ve iki. Öyleyse buraya bir, buraya da iki yazmak zorundayım. Başka bir alternatif yok. Üçünü de görebilmesi için çarpanlar bu şekilde dizilmeli. Ee, buradan da C'yi bulmuş olduk. C iki. Sonra peki buraya ne yazılacak arkadaşlar? Burada bir apartman gözüküyormuş. Öyleyse en öndeki apartman en büyük apartman olmalı. altıdan büyük çarpan kaldı mı? Var. dokuz var. Buraya dokuzu yerleştirebilirsiniz. Buraya da dokuzu yerleştirelim. Öyleyse B'yi de dokuz bulduk. Şimdi yerleştiklerimizin üzerini çizmeyi unuttuk. otuz altı ve on sekiz de kullanılmıştı. Geriye ne kaldı? Ee, bir ve ikiyi de kullanmıştık. Geriye dört kaldı. O zaman dördü de buraya yazacağız. Bizden istenen A B C sayılarının toplamı, hepsini toplarsanız cevabımız yirmi dokuz olduğunu göreceksiniz. Evet, bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda çarpanlar ve katlar konusundan yeni sistem sorular çözeceğiz. Sonraki videomuzda ise çarpanlar ve katlar konusunda ilgili çıkmış olan L G S sorularını ve örnek sorularını çözüp EBOB EKOK konusuna geçeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.